Hep en büyük ordulardan bahsediyoruz. Peki dünyanın en küçük ilk 5 ordusu kimde? Listenin 5. sırasında Avrupa ülkelerinden biri olan İzlanda var. İzlanda'da yedeklerle birlikte sadece 440 askeri personel mevcut. 4. sırada bir Karayip ülkesi olan Haiti var. 1995 yılında sık sık darbeler yaşandığı için ordunun güçsüzleştiği Haiti'de şu anda toplamda sadece 263 askeri personel görev yapıyor. 3. sırada ise yine başka bir Karayip ülkesi olan Antigua ve Barbuda var. Bu küçük ada ülkesinde şu anda toplam 245 askeri personel mevcut. İkinci sıraya geldiğimizde ise ünlü ve zengin yaşantısıyla bilinen Akdeniz ülkelerinden Monaco var. Bu minik ülkenin sadece 220 askeri personeli mevcut. Geldik listenin birincisine. 135 askeri personelle en küçük orduya sahip olan yer Roma'nın merkezinde bulunan Vatikan. Ayrıca nüfusu bini geçmeyen Vatikan'da bulunan 135 askeri personel Vatikan vatandaşı da değil. İsviçre'den gönderilen Swiss Guard adındaki muhafızlar.